Sənin yanında olan da bu vəziyyətdə səni dəstəkləyən də eyni sənin kimi adamlardır. Yenə deyirəm, mən səninlə anava, nə bacıva buradan söyüş söymürəm. Mənə yaraşmaz. Şükür Allah, mən neçə ildir onsuz da buradayam, mən hamı tanıyır. Mənə yaraşmaz sən burada anava da bacıva da söyüş söymürsən. Sən özünə yaraşanı edirsən. Çünki səni bütün günü söyürlər Türkiyədə. Səni söyməyən yayımcı qalmayıb. Sən buna alışqınsın. Sən onun için küfür ediyorsun. Zaten herkes sövüyor sana. Şerefsiz orada benim anama bacıma laf söylüyor. Namusuna mı dokundum senin? Bizbala, ben sana dedim sen yoktun diye. Sen geldiğinden beri ben niye zaten uzaklaştım. Kendiniz bana diyordunuz. Sabir niye bizim yanımıza gelmiyorsun? Şimdi şerefsiz diyorsun ki Sabir'i ben davet ediyordum. Sabir gelmiyordu zaten, ciddi olduğumuz için uzaklaşmıştı sizden. Şimdi mi aklına geldi senin sevgin? Parayı yiyince hiç böyle konuşmuyordun ha. Orada otelde kızlara Sabir gidip kızları alalım. Arabayla gidip alıyorduk, otele getiriyorduk. Nia'yla bir konuşayım. Nia uyusun sonra rahat geleyim. Kızlarla burada otururuz, sohbet ederiz. O zaman sevmiyordun ama. Şimdi mi sevgi aklına geldi? Mən, mən sənin için, sənə görə konuşmurdum. Ben yayınımı açtım. Saygımdan sana bir küfür etmedim. Ne başkasını ortada bıraktım. Kendime ne düşüyorsa, ne payıma düşüyorsa onu da söyledim. Ben yine diyorum, senden önce bir video vardı. Onu da zaten hangi şerefsizse şey asansörden güvenlikten video almışlar ha, güvenlikten video almışlar. Bu şeref, bu her insanın başına gelebilir bir şeydi. Herkes asansöre biniyor. Herkes lifte midir uşaqlar? Bu şerefsiz değil. Bu bir başa cinayətdir yəni. Bunun üzərinə düşəcək. Bu başqa bir şey. Ama mən səninlə anava nə bacıva söyüş söyməmişəm. Şərəfsiz, mən sənə on dəfə yığdım, açmırsan telefonu. Sonra mənə deyirsən ki, ben onu aradım, sözümü söyledim. Sen ne zaman beni aradın? Ne insanları kandırıyorsun? Çobanım ben, hiçbir şeyden haberim yok. Bok çobansın, her şeyden haberin var senin. Senin Alex ağzına sıçınca ben sana söyledim. Kanka sana zarar olur, girme bu konulara. Ben yanında oldum senin, şerefsiz. Her sonunda ben sizin yanınızda oluyordum. Her bir şey olduğunda beni alıyordun Sabir bir şey söyle diye. Şimdi mi sen erkek erkek konuşmaya başladın? Şey alıp oraya tükürüyor. O senin ağzının içine tükürürüm ben Furkan. Sen prim için yapıyordun bunu. Sonradan çıkılmaza girdin diye yüzüğü taktın. Şimdi burada sevgiden, hangi sevgiden bahsediyorsun? Benim yanımda o bokları yemeseydin belki sana da ben inanırdım. Ha şimdi diyorsun ya ben görmeseydim inanmazdım. Yemin ederim benim yanımda o bokları yemeseydim ben de sana inanırdım. Şu an masumiyetine, çoban olduğuna ben de inanırdım. Yani adam doğru diyor diye derdim. Benim yanımda kızlara yazıyorsun ha, TikToker kızlara yazıyorsun. Meşhur ünlü kızlara yazıyorsun. Korkmadan yazıyorsun ki. Ya şey, biz tabii oyun oynuyoruz. Ne sevgisi? İnsanlar bizi böyle yakıştırıyorlar. Biz de devam ediyoruz. Şerefsiz, bu kadar insanın parasını yedin sen.
Bu kadar insanın parasını yedin şerefsiz. Destekçilerin parasına girdin oyun ayarından. Şimdi mi aklına geldi? E konuşsaydın benimle söz. Ben seni aradığımda söyleseydin. Namusuma dokundun deseydin. Sana anlattım ben durumu. Senin bu, bu konuda bir tek haklı olduğun yön var. Benim sana bunu söylememem. Ben de bunu savunuyorum ki ben sana onu söyleseydim biterdi zaten. Ortada söylenecek kadar büyük bir şey yoktu benim için. Biz onu kendi telefonumuzda çekip eğlenmedik. Hangi şerefsiz onu götürmüş oradan? Her insan münasebette olduğu insanla elinden de tutar, yüzünden de öper. Asansöre biner, yüzünden de öper, elinden de öper, boynundan da öper. Kimin hayatında kız olmadı? Senden önce olduysa bu bitti gitti. Ne sana söyleyeceğim, ben seni mi tanıyordum? Bana telefonda diyorsun ki sen bana söyleseydin ben niye hala eğlenceme bakardım. Şerefsiz, sevdiğin kıza eğlenecek miydin sen? Şimdi burada dost olacaktım diyordun. Namussuz. Sen bana demedin mi eğlenecektim? Bilseydim ben de eğlenirdim. Hani seviyordun? Sen bizim örfümüzde, adetimizde böyle bir şey bir şey yok diyordun. Ha, senin örfünde e, evlenmediğin kızla birlikte yaşamak mı var bir ay? Hangi örfte var o? Hangi adette var o? Boynu yoğun. Evlenmediğin kızla ne yapıyorsun da bir yerde yaşıyorsan sen? Evlenmediğin kızla niye öpüyorsun yayında o zaman? Evlen sonra yap. Bak yine bak, senin hiçbir ailenden hiç kimseye küfür etmiyorum. Küfür de etmem, bana yakışmaz. Kendi anasına, kendi bacısına hürmet, saygısı olmayan insan küfür eder. Sen saygısızsın. Sen kendi anana da saygısızsın, kendi bacına da saygısızsın. Sen bana onu sövüyorsan düşüneceksin. Bu da benim anama sövecek. Bu da benim bacıma sövecek. Senin için fark etmez bu. Sen böyle şerefsizsin. Onun için sövüyorsun. Seni orada Türkiye'de on yayıncıdan beşi sövmüş zaten. Ben sana sövsem ne olur? Bana diyor ki ben Mef beni otel e, evine davet etti. Ben Sabir için gitmedim. Ya kızlar için gitmedin mi sen? Piç bala. İki tane kız almadın mı odaya? Sabir abi haberi olmasın Nihan'ın, mahvolurum. İnsanların haberi olmasın, mahvederler bizi. Para için her şeyi yapıyorsun ama. E çık erkek gibi kızı savun işte. Kendini intihar etsin. Sen ne şerefsizsin, senin için intihar etsin o. Sen hangi neyin estağfurullah kimsin oğlum senin için intihar etsin kız? Annesinin elinden bir ay yemek yedin sen. Şerefsiz, şimdi intihar etsin diyorsun. İnsan sevdiği kişi sevende, kişi sevende ayrılandan sonra kişiliğini gösterir. Sevgisini ayrılandan sonra gösterir. Birinci udarda kızı koydun ortaya. Bicbala. Birinci udarda kızı ağzıma gelen dedin.
Çıxardın, kişi sen, deyərdin Sabir'le konuştum, küfür ettim ona, ağzıma geleni dedim. Benim niye için bir şey aramızda yaşandı gitti, bitti gitti. Saygımdan susuyorum. Sen niye niye sövüyorsun? Benim annemi bacımı niye sövüyorsun? Namussuz. Ben senin namusuna mı el attım? Sen yoktun o video olunca. Yoktun. Senin izin tozun yoktu. Şimdi mi aklına geldi? Kızları götürünce aklına gelmiyordu sevdiğin. Masum ayaklarına yatma orada. Ben çobanım, benim hiçbir şeyden haberim yok. Her şeyden de haberin varsa şerefsizsin sen, çoban değilsin. Uşaqlar, çox üzr istəyirəm. E, İlk dəfədir mən bu tonda ümumiyyətlə danışıram. İlk dəfədir bu tonda çıxış eləyirəm yayımda. Mənim bundan əvvəlki yayımımı gördünüz onsuz da. Mənim bundan əvvəlki yayımımı gördünüz. Mən e, Alex e, Alex mən bir kəlmə ağzımdan bir küfür, bir kötü bir söz, hiçbir şey söylemedim ha. Bak Türkçe konuşuyorum. Türkiye'den yazdığınız için şu an sizle Türkçe konuşuyorum. Bizimkilerde uşaqlar biraz özünüzünkünə biraz dəyər verin. Eyvallah. Bu vəziyyət e, hal-hazırda böyük bir haqsızlıq var. Burada mənim bir dənə səhv elədiyim şey odur ki, mənim bir dənə səhv elədiyim şey odur ki, ola bilər ki, bəlkə mən ona deməmişəm onu, bəlkə də deyə bilərdim. Amma deməmişəm çünki Furkan mənim üçün həyatda bir önəmli bir insan değildi o zaman. Furkan da zaten oyunun primin peşinde olduğu için ben bu konuyu açmadım. Bunlar, işte insanlar bunu sıkıştırdı. Alex buradan sıkıştırdı. Özdemir Kol oradan bunu sıkıştırdı. Şey yaptı. Ben yüzük takmasam bana şey üzerime geliyorlar. E, bir şeyler yapacaklar. O da destekçilerin parasını yiyor. Şimdi diyor ki ben seviyordum. Nasıl?